Benim canım çok sıkıldı, peki ya senin? Benim de. Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Kral Şakir.
Benim de canım çok sıkıldı. Tamam, gidelim.
Arkadalar bugün tatile gideceğiz.
Ekip havuza girmeye hazırız. O zaman haydi girelim. Ekip gezmeye hazır mıyız? Hazırız. O zaman derhal haydi gezelim. De bu güzel tatilden dolayı teşekkür ederim. Önemli değil Sonic. Aa, uçağımız kalkıyor. Gerçekten uçağımız kalkıyor.